Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün sizleri Türkiye'nin turizm cenneti Antalya'da bulunan ve denizaltı dünyasının büyüleyici atmosferini keşfetmenizi sağlayacak eşsiz bir mekana, Antalya Akvaryumu'na götürüyoruz. Antalya Akvaryumu sadece Türkiye'nin değil, dünyanın da en büyük akvaryum komplekslerinden biri olarak kabul edilir. Yaklaşık 15 bin metrekarelik kapalı alanı ile ziyaretçilerine hem eğlence hem de eğitim sunan bu etkileyici merkez, denizaltı yaşamının büyüsünü ve çeşitliliğini gözler önüne seriyor. Akvaryumun en dikkat çekici bölümlerinden biri, 131 metre uzunluğunda ve 3 metre genişliğinde olan dev tünel akvaryumdur. Bu tünel, ziyaretçilere sanki okyanusun kalbinde yürüyormuş hissi verirken köpek balıkları, vatozlar ve yüzlerce tropikal balık türünü yakından gözlemleme imkanı sunar. Antalya Akvaryumu'nda 40'tan fazla tematik akvaryum bulunur. Her biri farklı bir deniz ekosistemini temsil eden bu akvaryumlar sayesinde ziyaretçiler dünyanın farklı bölgelerinde yaşayan deniz canlılarını yakından tanıma fırsatı yakalar. Kızıldeniz'in rengarenk mercan resiflerinden Atlantik Okyanusu'nun derinliklerine, Hint Okyanusu'nun egzotik balıklarından Akdeniz'in tanıdık türlerine kadar uzanan bu yolculuk, deniz biyolojisine merak duyan herkes için eşsiz bir deneyimdir. Ancak Antalya Akvaryumu'nda sunulan deneyimler sadece deniz canlılarıyla sınırlı değildir. Kar Dünyası ve Buz Müzesi adlı alanlarda ziyaretçiler yılın her günü gerçek karla kaplı bir ortamda keyifli vakit geçirebilirler. Bu bölümde kar topu oynayabilir, buzdan yapılmış heykelleri inceleyebilir ve sıcak Antalya havasında bile soğuk bir atmosferin tadını çıkarabilirsiniz. Bir diğer dikkat çekici bölüm ise Wild Park'tır. Bu alan dünyanın en zehirli, en renkli ve en ilginç sürüngen türlerini barındırır. Tropikal orman temalı bu parkta yılanlar, kertenkeleler, kurbağalar ve egzotik böceklerle tanışabilir, onların doğal yaşam ortamlarını yakından gözlemleyebilirsiniz. Akvaryum kompleksinin bir diğer göz alıcı noktası Ocean Ride XD sinemasıdır. Bu çok boyutlu sinema teknolojisi sayesinde ziyaretçiler dünya denizlerinin derinliklerinde sanal bir yolculuğa çıkıyor. Özellikle çocuklar ve gençler için oldukça heyecan verici olan bu deneyim, Antalya Akvaryumu'nun eğlence dolu yüzünü ortaya koyar. Antalya Akvaryumu aynı zamanda eğitici içerikler sunarak çocuklara ve yetişkinlere denizlerin korunması, çevre bilinci ve sualtı yaşamı hakkında bilgiler verir. Okul gezileri için hazırlanan özel programlar sayesinde binlerce öğrenci burada öğrenerek eğlenmenin tadını çıkarır. Rehber eşliğinde yapılan turlar her yaştan ziyaretçiye bilgilendirici bir deneyim sunar. Kompleksin içinde çeşitli restoranlar ve kafeler de yer alır. McDonald's, Mado Cafe ve Artisan gibi yerler ziyaretçilere lezzetli molalar sunarken, hediyelik eşya dükkanları da sevdikleriniz için özel anılarla dolu hediyeler almanıza olanak tanır.
Konyaaltı plajının doğu köşesinde Mini City ve Su Otel'e oldukça yakın bir konumda yer alan Antalya Akvaryumu, şehir merkezinden ulaşım açısından da oldukça avantajlıdır. Antalya'nın merkezinden toplu taşıma araçlarıyla ya da özel araçla kolayca ulaşabileceğiniz bu dev tesis, hem yerli hem de yabancı turistlerin ilgisini çeken önemli bir cazibe merkezidir. Ziyaret saatleri genellikle sabah saat 10'dan akşam saat 7'ye kadar sürmektedir. Ancak özel etkinlikler ve yoğun turizm sezonlarında bu saatlerde değişiklik olabilir. Bu nedenle ziyaret öncesinde resmi internet sitesinden güncel bilgileri kontrol etmeniz faydalı olacaktır. Antalya Akvaryumu'nun en önemli hedeflerinden biri, ziyaretçilere sadece görsel bir şölen sunmak değil, aynı zamanda çevre bilinci ve sürdürülebilirlik konusunda farkındalık yaratmaktır. Denizlerin korunması, plastik atıkların azaltılması ve ekosistemlerin dengede tutulması gibi konularda yapılan bilgilendirmelerle her yaştan bireyin doğaya karşı sorumlulukları hatırlatılır. Tesisin güvenliği ve hijyeni de büyük bir titizlikle sağlanmaktadır. Düzenli olarak yapılan bakım çalışmaları ve sağlık kontrolleri sayesinde tüm canlılar sağlıklı koşullarda yaşamlarını sürdürebilmektedir. Ziyaretçiler ise bu düzenli bakım sayesinde son derece temiz ve ferah bir ortamda vakit geçirme şansına sahip olur. Antalya Akvaryumu aynı zamanda fotoğraf ve video çekimleri için de oldukça popüler bir mekandır. Tünel Akvaryum'un büyülü manzarası, Buz Müzesi'nin etkileyici atmosferi ya da tropik hayvanların ilginç görüntüleri, sosyal medyada paylaşılmak üzere harika kareler sunar. Bu nedenle fotoğraf makinenizi ya da telefon kameranızı hazır bulundurmayı unutmayın. Akvaryumun büyüklüğü ve çeşitliliği nedeniyle burada geçirilen zaman genellikle 2 ila 3 saat arasında değişmektedir. Ancak daha detaylı incelemeler yapmak, çocuklarla oyun alanlarında vakit geçirmek ya da kafelerde dinlenmek isterseniz bu süre kolayca 4-5 saate çıkabilir. Özellikle aileler için tüm günü değerlendirebilecekleri bir gezi noktasıdır. Sevgili izleyiciler, Antalya Akvaryumu sadece bir gezilecek yer değil, aynı zamanda doğanın harikalarını keşfedeceğiniz, öğreneceğiniz ve unutulmaz anılar biriktireceğiniz bir merkezdir. Eğer yolunuz Antalya'ya düşerse bu etkileyici dünyaya mutlaka adım atın. Bu büyülü yolculuğu beğendiyseniz beğen butonuna dokunmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Türkiye'nin gizli kalmış güzelliklerini, nefes kesen hikayelerini ve dokunaklı manzaralarını sizlerle buluşturmaya devam edeceğiz. Bir sonraki keşifte yeni bir hayranlıkla buluşmak dileğiyle kendinize iyi bakın, sevgiyle kalın.
Biliyorum gelmeyeceksin.
Ama ben yine her sene aynı gün ve saatte ayrıldığımız yerde bekleyeceğim. Denizin fısıltısı martıların çığlıklarına karışacak. Son öpücüğü verdiğin o bankta oturup seni düşüneceğim. Kurduğumuz hayalleri, çılgınca sevişmeleri, kulağımda çınlayacak fısıltılı sevgi sözleri. O gün senle bir gün olacak, kalbim yine çarpacak. İlk günkü gibi yine orada o senin çok sevdiğin kadın olacak. Ve aşık oldum seni en ücra hücrelerimde hissedeceğim. Bu sefer yalnız olsam da şarkımızı mırıldanıp hayalinle dans edeceğim. Sanırım aşkım diyenleri hep sen sanacağım. Ben arafta olmadım ki hiç, hep seni seveceğim. Merak etme, seni hep hasretle anacağım. Belki omzuma dokunan eli sen sanıp saracağım. Belli ki ben bu ateşle daha çok yanacağım. Resimlerin hepsi şu an yanımda, tek tek canlanacak gözümde. Yaşadığımız anılar be gafil, hiç mi kötü anı bırakmaz insan arkada? Bazen sebepsizce gülümseyecek yüzüm, ardından tüm bedenimi kaplayacak derin bir hüzün. Sonrasında dayanılmaz bir sızı duyacağım her yanımda. Suçum neydi Allah'ım diye haykıracağım. Hatırlayınca donacak kanım damarlarımda. Ben artık evliyim diyen sesin hala kulaklarımda. Madem öyleyse neden aldığın alyans hala parmağında? Biliyorum gelmeyeceksin ama ben yine her sene aynı gün ve saatte ayrıldığımız yerde bekleyeceğim.
İçimi
Yakan kişi işte öyle birisi. Neler vermezdim neler, yakmak için bu hissi. Sensin benim cennetim, gel de bitsin hasretim. Unutmak için seni büyük çaba sarf ettim. Ruhumda, dudağımda, inan her an yanımda. Kavuşmak hayal olsa da her an sen varsın aklımda. Hayatın her safhasında, baharımda, yazımda. Kavuşmak için sana dua ettim Allah'a. Çiçekler sen gibi kokar, sular hep sana akar. Herkes Mecnun gözüyle bakar, aşkın kalbimi yakar. İçimi yakan kişi işte öyle birisi. Neler vermezdim neler, yakmak için bu hissi. Sensin benim cennetim, gel de bitsin hasretim. Unutmak için seni büyük çaba sarf ettim. Ruhumda, dudağımda, inan her an yanımda. Kavuşmak hayal olsa da her an sen varsın aklımda. Hayatın her safhasında, baharımda, yazımda. Kavuşmak için sana Dua ettim Allah'a, çiçekler sen gibi kokar, sular hep sana akar, herkes Mecnun gözüyle bakar, aşkın kalbimi yakar.